Hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirlerimiz, teşkilatımızın güzide üyeleri, AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, değerli misafirlerimiz, AK Parti İzmir İl Başkanımız Sayın Kerem Ali Sürekli Beyefendiler ilçe binamıza teşrif etmişlerdir.
Birkaç gündür gündemde biliyorsunuz bir sanatçı diye ifade edilen, aslında sanatıyla hiç gündem olmayan, sürekli siyasi verdiği mesajlarla gündem olan bir kişinin yapmış olduğu açıklama toplumumuzun önemli bir kesimini ciddi anlamda rencide etmiştir. İmam Hatipler dün vardı, bugün var, yarın da olacaklar. Bundan sonra da olmaya da devam edecekler ve ki bu ülkenin Cumhuriyet'in kurmuş olduğu okullarda yetişmiş insanlardır. Ben de bir İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Bu anlamda bu ülkeye sadece ve sadece bu millete hizmet etmeyi düşünen insanlardır. Açıkçası burada yapılan o istihza içeren, küçük düşürme içeren, toplumun bir kesimini ötekileştirme noktasında ifade ortaya konulan bu açıklamayı biz zaten kınama noktasındaki işlemlerimizi başlattık. Yargı işlemlerini başlattı. Ama hem bu tehdit dili noktasındaki hareketlerde hem de bu tarzdaki istihza içeren şeylerde ki bugünkü açıklamalara baktığımızda espri olarak nitelendirenler var. Bu bir espri değildir. Bu toplumun bir kesimini küçük görmeye ilişkin bir mantıktır. Onun için de öyle espri deyip geçiştirilecek bir nokta değildir. Muhalefete, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na çağrımız şudur. Siz bu tehdit dilinin ve bu küçük görme dilinin neresindesiniz? Önünde misiniz? Arkasında mısınız? Yanında mısınız? Yoksa karşısında mısınız? Bununla ilgili bir açıklama da ortaya koyarsanız helalleşmeniz gerçekten samimi mi değil mi bu millette görmüş olur. Gördüğünüz gibi biz sahada milletvekillerimizle, il başkanımızla, teşkilatlarımızla beraber esnaf esnaf, ev ev, hane hane, sokak sokak, cadde cadde geziyoruz. Gezmeye devam edeceğiz. Birilerinde gündemi böyle tehdit üzerine kurulu. Muhalefet cephesinde yine seçimler yaklaşırken tehdit dilinin, küçük görme dilinin, bir tarafı ötekileştirme dilinin yoğun bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Muhalefet cephesinde 3-5 günlük sürece baktığımızda Edremit'te kitap fuarı adı altında güya bilim üzerinden yol alarak hem CHP'li belediyenin organize ettiği bir yerde hem de CHP'li siyasetçilerin hem Cumhurbaşkanımıza hem bakanlarımıza hem milletvekillerimize tehdit diliyle sürekli yargılanmaktan bahsettiklerini görüyoruz. Helalleşme diyen CHP'nin gerçek zihniyeti aslında bu organizasyonlarla ortaya çıkıyor.
Orada siyasiler hukukun önüne geçip, hukukun yerine geçip yargılanmaktan bahsediyor. Bizim hiç kimsenin korkumuz yok. Bugüne kadar 20 senedir bu millete sadece ve sadece hizmet ettik. 20 sene daha hizmet edeceğiz bu zihniyete karşı. Ne zaman helalleşmekten bahsedenler hemen önlerine bir imkan geldiğinde ya hesaplaşmaktan bahsediyorlar ya da yargılamaktan bahsediyorlar. Bu tehdit diline hiç pabuç bırakacak halimiz yok.